Yepyeni videoyla karşınızdayız. Woohoo. Yes sir bro. Evet. Kardeşimin skin'i güzel mi?
Çok güzelim değil mi?
Bakın. Hayır, 360'dan. Yavaş yavaş. Yavaş <laughs> yavaş. Ya kafanı yukarıya koy. 360'dan yavaş yavaş. Bakın nasıl, güzel mi? Tamam hadi ya.
Şeklim değil mi arkadaşlar? Neyse gel videoya başlayalım.
Arkadaşlar.
Abi beni öldürsene canım. Savaş etkinliği atıyorum sana. Beni öldür. Kabul et. Öldür beni canım az.
Arkadaşlar önceki bölümde şey yapmıştık. Ha, boşluğa atlayarak kendim. Ha, şu göğsü yapmıştık. Bugün başka bir set parçasını yapmaya çalışacağız veya bir parçaya çok yakınlaşacağız.
Abi anne hoble gel.
Niye?
Gel işte. Kasılan.
Tamam sen git, ben geliyorum. Maden alanında bupki bupki. İşte bu adam çok güçlü.
Merhaba arkadaş olalım mı?
Uhu.
Sen arkadaş olmak istemiyorum.
Arkadaşlar artık şu şeyi çevirdiğinizde. Tamam artık oyun hataları.
Ben şu haritaları çözüyorum.
Arkadaşlar şu minik domatesleri biliyor musunuz? Minik kuçulu. Minnacık.
Görmüyorlar ki.
Yakında kamera. Onlar çok lezzetli.
Onların gözünde yemesen olmaz mıydı?
Onlar sanki beni görüyor.
Tamam da şapırdadan az canları çekiyor.
Arkadaşlar beni görmüyor ki keşke artık. Ayş neredesin?
Ben bilmiyorum. Ana harbideyim.
Ben oğlum dur.
Ben şu an haritaları çözüyorum.
Dur lan ben de yanındayım. Heh seni gördüm bak. Yaklaş.
Teşekkürler.
Şeye git.
Abi gel de sana şunları at.
Evet. Şimdi olmaz, şimdi olmaz ya.
Atacağım işte ya.
Sonra sonra.
2 saattir beni bekletiyorsun. Bir video bile şunları atamadım.
Hı.
Gel neredesin? Bana.
Buradayım, gel ben de sana harita vereyim.
Tamam değiş tokuş yaparım.
Hı. Benim kardeş.
Ben sana geliyorum, sen bana gelme.
Gel lan. Dıkış dıkış. Arkadaşlar yakında ben skinimi değiştireceğim. Evet yakında.
Benim siklim zaten yeni.
İşte.
Ben şunu harita, ben de kendi haritalarımı alıyorum.
Oğlum sen neredesin?
Buradayım. Ben kendi haritalarımı alıyorum.
Gel sen. Lütfen.
Önce sen bana at.
Arkadaşlar Emirhan Çetin'in yeni GTA 5 videosu girmiş. Çok güzel.
Bakın ben Emirhan CT'ni seviyorum.
Teşekkürler.
Adem'i de, LFLN Adem, LFLN Ahmet.
Geç şuraya.
Onları da çok seviyorum.
Geç şuraya.
Geçtim.
Sen.
Şu yakında belki onların ekibine falan katılırım. Çok güzel olur.
Ya biraz.
What the?
Ne? Kim aldı?
Almadı. Almadı sen almadı.
Kız kitap tipe bak. Ne tipsizsin.
Al sonra al sonra. Sonra ver.
Ya vereceğim işte.
Hızlı ol.
Bir de bu var.
Ver kardeşim.
Başka yok.
Vereceğim mi?
Başka yok ki.
Tamam tamam.
3 tane.
Çeşit. Tamam hadi gel. Bugün kask için kasılacağız. Evet kask. Kask. Hadi gel.
Hı.
Hadi bak. Tüm bossların mekanına git ve bak ne kadar süreleri var. Tamam mı?
Tamam.
Ben de bir iki buraya bakalım. Ben daha burada da kasılmaya çalışacağım.
Abi üzüm yemek istiyor.
Git üzülme.
Tamam da karşılarında ceza çekersin.
Doğru. Görmezdir sessiz sessiz ya o zaman.
Olmaz, ben bir dışı.
Tamam. İşte bak bunu çok güçlü.
Bunun bu çabuk.
Geçen aha bu set onlara hiç yani. Aha bu seti yaptığımızda,
Evet.
bu seti tamamladığımızda onların arasına gireceğiz. Yarı yarı. Helal. 5 2 dakika sonra şu şeyde başlayacak. Video kaç dakika? 4 dakika olmuş yani. Oha.
Ne 4 dakikası? Ama daha videonun başlangıcını ettik de. Oo. Oo.
Oğlum oğlum oğlum. Peki sen.
Abi bak bu kadar var bunun. Lav canavarının bu kadar var. Bak abi.
Bir vuruyor 50 tane vuruyor.
Bak.
Tamam. Aha güzel.
Az var.
Hadi biz hadi sen boss'u kes, ben daha burada kanlı mücevher kasmaya çalışacağım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sen de artık parkur yapmayı öğren yani.
Azıcık mısır yiyeceğim ben arkadaşlar. Bana mısır ve patates ver.
Zıplayınca sen daha hızlı gidiyorsun be. Lan ya ben gene şey almayı unuttum ya mısır. <laughs>
<laughs> Benim mısırım var.
Sana verdim.
Yo, bana arkadaşım verdi mısır.
Senin var ya yalancılık.
Ama yo, bana bir tane verdi.
Sakin abi. Sakin. Abi
Sen bana 29 tane verdin.
ben bir steak verdim sana.
Bir tek verdin. Ben bir tanesini yedim. Bir tane
Arkadaşlar bunların hepsi Türk ama abi. Hepsi Türk.
Türk.
Türk olarak hayat. Abi ne yapıyorsun abi? Dur bir dakika bir şey yazacağım.
Bir dakika.
Arkadaşlar bazen de başka diller, kişiler de geliyor. Video da yam. Videodayım. Videodayım abi. Abi videodayım. Abi ne vuruyorsun abi?
Ben yanıma bir tane elma aldım. Elma yiyeceğim.
Ha? Hı. Burası nasıl oldu? Hayır mı? Ne diyorsun oğlum? Ha sen git o boss'un yanında dur. Tetikte kal.
Aa! Bu ne? Abi şey geldi. Kabul etmiyorum çünkü sen kaçacaksın. Ben boş öldüreceğim. O yüzden kabul etmiyorum. Yok hadi.
Arkadaşlar böyle deyince falan. Videodayım. Video. Lütfen bana vurmayın. Videodayım lütfen. Saygılar. Şunu bunu koyabilir miyim? Yok. Sen onun bu sen selamünaleyküm.
Videoyu kapattığında elmayı yiyeceğim. O yüzden hazırda bekletiyorum. Yanında olsun şöyle. Kılıcımı çektim.
Arkadaşlar kana çok basit yapılıyor.
Hazırım.
Onun boss'u çok basit öldürülüyor falan. Onun kılıcı ne?
Azıcık et yiyeyim. Bir tane bir tane
Selamun aleyküm abi. Nasılsınız abi?
bir tane de patates kızartması.
İnşallah ben saldırmaz.
Bir tane de mısır.
Aldım. Abi abi. Aa ne oğlum bak am. Seni döverim çocuk.
Lav canavarı niye gelmiyorsun? Şuradan bir tane lav buldum kafamı
Böyle rahat olun ya. Oyun oynarken rahat olun. Ey dostum. Lan zıplıyorum zıplıyorum. Gerizekalı. Selam. Şu çocuktan nefret ediyorum. Belanızı versin. Ben bu çocuğa kastırmayacağım ki.
Küçük donat istemiyorum.
Ben bu çocuğa kastırmayacağım ki. Gerizekalılar siz onları orada birbirinizi yiyin.
Arkadaşlar kesin.
Evet tamam da bunları falan aldık da adamın 3 tane parça zırhı var yani. Nasıl?
Abi boş birazdan geliyor.
Ama o peti sen nasıl elde ettin? Sen aman öyle.
Boş geliyor.
He ne oldu dostum? Dostum.
Dostum seni öldüreceğim dostum.
Abi bir Ben.
Hey hey hey.
Birdeyim.
Aferin aferin.
Sen de dörttesin.
<laughs> Nasıl?
Bak.
Evet.
Bak.
Tamam tamam. Lan kaçar Tamam tamam ya.
Baksana.
Lan Aziz.
Bağırarak yine kazandım. Bize durup mu?
İyi.
Tamam.
Siz oraya nasıl çıktınız abi? Kaçayım, kaçayım lan kaçayım. Hamsi tava pişerken. Aga sen beni korudun ya, ben seni koruyacağım. Hey dostum. Hadi. Hiç risk atmak istemiyorum, o yüzden kaçayım. Hamsi. Hamsi pişirdim. Allah belanı versin senin gibi oyuncuların. Gerizekalıları beni busladığın için sağ ol. Allah belanı versin dostum. Oğlum bu çocuk niye peşimi bırakmıyor? Canım sıf. Selamünaleyküm kardeş. Mısırım olsaydı seni döverim çocuk. Lan ne beni dövüyorsun? Hangi?
Beni çok güzel. Özür dilerim.
Sen zaten senin yüzünden öldüm. Ben de bu oyuncu gerizekalı. Ama ya.
Benim mi? Ben ne yaptım ki? Ben orada değilim.
Ama ya.
Ben orada değilim.
Yeah. Gidelim. Koş la koş koş koş. Oğlum bak. Bu çocuktan nefret edeyim. Canım az o yüzden. Aldı demek. Hayır. Oğlum Müslümanlığın da değeri kalmamış yani. Başlayacağım yani. Olsun. Kla.
Bu.
Ne oğlum la, onu da ben araydım la. E sen artık kaç.
La, özür dilerim la. La pardon la.
İşte.
La.
Abi gelsin. Aga kaç aga kaç aga kaç.
Abi canı çok az ve ben bir kere öldüm.
Aferin. Şimdi pro. Oğlum sizin orada ne işiniz var lan? Arkadaşlar burada çıkmak için 2999 tane hata var. İlk önce buraya gelip sonrasında ise şeyi yükseğe zıplatan bir tane pet alıp sonrasında ise birisi aynı anda bak oradan gelirken orada birisiyle böyle koşarak zing yapıp o da aynı anda zıplarsa ha şuraya gelir. Ama onlar orada. Yani.
Aferin kanka.
Mis kokuyor.
Korkarım.
Ne kok?
Korkarım. Neyse o en çok olan da gitsin, ben daha burada kasılırım. Çok güzel olur. Hey dostum. Hey dostum. Hey dostum. Seni öldürmem lazım. Hey dostum. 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 Dostum, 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 dostum. Heh. Arkadaşlar. Eyvah, bende çok var. Nane yiyeceğim şimdi. Bende olan miktar 3.
Petim niye ölüyor acaba benim? Petim nasıl ölüyor?
Ne oğlum, onun da bir canı var yani. Ama ben, lütfen bana dokunma lütfen. Lütfen. O hala peşinde mi? Peşimde, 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 peşimde. Oğlum benim hızlı koşmama ne oldu? <laughs> Çocuk benden güçlü, çocuk benden güçlü, çocuk benden güçlü, çocuk benden güçlü. Sen beni lan.
La bot nerede la? Hah. Bir çocuk geldi ama ben hala bir
Hadi.
Hı?
Bu videodan sonra senin levelini sıfıra indireceğim.
Hı?
Tamam mı? Ama eşyalarını sana geri vereceğim. O eşyaları tüm hepsini. Tamam mı? Kardeşimin leveli 40'a yakın şu anda. Hey dostum. Abi. Seninle dost olmuştuk yani. Abi. Bana vuran kim? Bana vuran kim? Bana vuran kim? Bana vuran. Bunlar niye sürekli kömür düşüp duruyor? Acaba?
Bir tane çocuk yanında var. Umut Oga mana güçlü. Umutra Ega Blot güçlü vallahi.
Abi selamünaleyküm.
Çok güçlü yani.
Yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git lan. O abiyi koruyacağım en azından. Burada efsane bir dövüş veriyorum. Çocuğu nasıl öldürdüm lan? Abi, abi selamünaleyküm abi. Abi. Lan bu nedir lan? Sen nasıl abi, ona ölme bak. Rezil olursun abi. Videodasın. Abi ben sana vurmayayım abi. Abi de bunu. Abi nasıl öldün abi? Bu çocuk seni nasıl öldürdü abi?
Ölüyor, ölüyor.
Abi. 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 Senle hani dostluk?
Hayır, aha o şeyi de öldür, tamam mı? Sonrasında ise o eşyayı al. Sonrasında ise bu video içinde aha senin aha o level, ikinci videoda senin levelini sıfıra indirip en baştan katılacağız, tamam mı? Ama o eşyaları sana, tüm eşyaların değersiz, tüm eşyaları bana veriyorsun. Sonrasında senin hesabın olduğunda geri sana vereceğim, tamam mı?
Zırhım da mı gidecek? Ama niye zırhım gidecek?
Hayır, bana vereceksin dedim ya tüm eşyalarını.
Evet, tamam.
Sonrasında ben de sana hesabından olunca tekrardan sana vereceğim.
Tamam, ben de ışınlanıyorum.
Arkadaşlar iki tane eşya
Vardım boss varmış. Vardım boss'u.
Var mısın?
Ne vardım boss'unu öldürmeye.
Hadi. Dur ben de geliyorum. Arkadaşlar bugün birkaç tane kristal alacağız. Birinci videoda. İkinci videoda ise karşımda beni düşürüp herkes yazacağım. Bittiniz oğlum. Ben de zekiyim. He, sonra hem giriyor. Ne? Bu ne oğlum? Arkadaşlar leveliniz 30'dan fazlaysa ha şuradaki. Yürüyorum. Ha böyle manyak insanlar sunucusuna girip sizi bitiriyorlar.
Öldüm.
Hiçbir şey olmaz, ben de gireyim.
Öldüm.
Bana vuran kim? Bana vuran kim? Bana vuran kim? Bana vuran kim? Bitti. Sen onu tek başına falan öldüremezsin dostum. Hey dostum. Lan oğlum seni gidip bücür ya. Lan yürü git. Hadi. Öleceğim, öleceğim. Sen orada ne yapıyorsun?
Bir şey söyleyeyim. Sen de mi bu boss'u öldürüyorsun?
He, yanındayım.
Tamam, bu yüzden senin şeyin. Abi şunu öldürsene. Şu başından çıkmıyor ya. O onun yüzünden öldü. Ne güzel boss.
Oğlum bunu kim çağırıyor?
Video duruk mu?
İyi.
Tamam. Neden videonun duruk olmasını istiyorsun sorma. Elma yemek istiyorum.
Videoyu durduruyorum canım 300. Arkadaşlar boss falan kestik fistan fistan kardeşim diyorum vurma vurma öldüm. Alamadım hiçbir şey eşya. Sandığı açtım. İkimiz de kristal aldık. Hadi adama gel. <laughs> Arkadaşlar o videonun da sonuna gelelim buradan. Güzel oldu. Güzel. Güzel, kısa, güzel bir tane video oldu. Bossları kestik. Kristal elde ettik. Güzel. Ben şimdi bu video bittikten sonra kardeşimin o levelini sıfıra indirip sonrasında ise tüm eşyaları sonrasında ise onu girip
Ben bu hesabı bırakmıyorum.
Gel lan.
Sana da hizmet etmeyeceğim ki, o yüzden levelim umurumda değil.
Ne yapacaksın? Hizmet etmeyeceksin, bana yardım edeceksin. Lan oğlum lan. Ayakkabıdan seni çıkaracağım. Ekip demek birbirine yardımcı olan olmaktır.
Pop demek.
Ekip demek birlikte ilerlemek. Ekip demek yardımcı olmak. Ekip demek seni döveceğim biraz. Haberin olsun. Evet arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bugün de birkaç tane kristal elde ettik. Hadis. Magma kristali sen almış mıydın?
Aldım.
Ha. Adıma gel ver, videoyu bitireceğim.
Ben.
Neyse arkadaşlar, ben tek başıma videoyu bitireceğim. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Bay bay.